Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda komünite ve popülasyon ekolojisi ile ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. Bir göl ekosisteminde yaşayan yeşil alg türünde popülasyon yoğunluğunun giderek azaldığı görülmüştür. Bu duruma sebep olduğu düşünülen olaylarından hangileri çevre direncidir? Çevre direnci neydi? Dışarıdan canlının yaşadığı alandan e, onun gelişmesini, birey sayısının mesela aşırı derecede artmasına bağlı olarak e, popülasyon dengede kalmasını sağlayan dış faktörler demiştik. Mesela gölde aşırı kirlilik görülmesi, kirlilik olduğu zaman algler üreyemeyecek, dolayısıyla çevre faktörü yani çevre direnci artmış olacaktır. Bunu kabul ediyoruz. Işık şiddetinin azalması, ışık şiddeti azalırsa gene popülasyon e, burada beslenme, beslenmeye bağlı olarak birey sayısını arttıramayacaktır. Yani bu da çevre direnci olarak kabul edilebilir. Sudaki karbondioksit konsantrasyonunun azalması gene alglerin fotosentezini etki eden bir çevre direncidir arkadaşlar. Gölde bu alg türüyle beslenen organizma sayısının artması gene çevre direnci diyebiliriz. Yani doğru yanıt E şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte zamana bağlı olarak fare sayısındaki değişim verilmiştir. Şurada görüyorsunuz sıfır x birde fare sayısı sabit. x bir x ikide fare sayısında, birey sayısında artma var. x iki x üç zaman aralığında ise azalma görüyoruz. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. sıfır x bir aralığında fare sayısının sabit kalma nedeni taşıma kapasitesi olabilir. Şimdi taşıma kapasitesi neydi? Ee, bir ortamda işte maksimum birey sayısı değil mi arkadaşlar? En fazla olabilecek birey sayısı. Dolayısıyla taşıma kapasitesi çevre direncini arttırıp birey sayısının sabit kalmasını sağlayabilirdi. Burada olabilir dediği için doğru kabul ediyoruz. Yanlış istediği için almıyoruz. x bir x iki zaman diliminde yılanların sayısı azalmış olabilir. Yılanlar azaldığı zaman rekabet, av-avcı ilişkisini hatırlayın. Ee, azaldığı zaman popülasyondaki fare sayısı artacaktır. Yani bunu da almıyoruz. x iki x üç zaman aralığında farelerde salgın bir hastalık ortaya çıkmış olabilir. Birey sayısı azaldığına göre olabilir. Yanlış istediği için bunu da almıyoruz. x iki x üç fare popülasyondaki birey sayısı değişkenliğinin nedeni aşırı doğurganlık ve içe göçler olabilir. Aşırı doğurganlık ve içe göç olsaydı birey sayısında artma olacaktı. Burada azalma olduğu için yanlıştır diyoruz. Yani doğru yanıtımız D şıkkı arkadaşlar.
Evet, bu sorumuzda da bir ekosistemde sayı ve faaliyet bakımından en göze çarpan türe baskın tür adı verilir. Baskın türün tanımını vermiş. Bu yaşam alanı baskın tür için en iyi beslenme, korunma, üreme şartlarına sahiptir. Ekosistemde baskın olan türün yerini zamanla başka türün alması olayına ne ad verilir? Ee, bunu hatırlarsanız e, ekosistem ekolojisi kısmında anlatmıştık. Ee, zaman arkadaşlar ya hiç bulunmayan canlı türünün olmadığı yerde yeni bireylerin oluşması olabiliyordu veya var olan bir baskın türün yerini farklı nedenlerle başka baskın türün almasına süksesyon adını veriyoruz. Burada aslında ikincil süksesyondan bahsetmiş. Doğru yanıt A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da popülasyon yoğunluğunu etkileyen faktörler verilmiş. Bu faktörlerden hangileri rekabeti arttırıcı yönde etkide bulunur diyor. Salgın hastalıkların artması. Malum şu an Covid on dokuz ile mücadele içerisindeyiz. Bir salgın hastalık var. Tür içerisinde rekabet olduğunu sizce bir düşünün. Mesela beslenme, markete gitme, insan, insan türü içerisinde büyük bir rekabet yaptı değil mi? O yüzden bunu alabiliriz. Yaşam alanının daralması, da, daraldığı zaman tabii ki türler o alanda yaşayabilmek için e, tür içinde de türler arasında rekabete sebep olacaktır. Besin miktarının azalması hayli hayli zaten rekabeti hem tür içinde hem türler arasında olur arkadaşlar. Popülasyondaki birey sayısının hızlı ve ani miktarda artması. Birey sayısının artması demek hem besine karşı hem e, barınmaya karşı, yaşam alanına karşı rekabeti arttıracaktır. Yani bütün faktörleri alacağız. Doğru yanıtımız Edirne oluyor. Evet, bu sorumuzda bir yaş piramidi verilmiş arkadaşlar. Yaş dağılım piramidi. Popülasyondaki bireylerin yaş dağılımı ile popülasyonun büyümesi arasında bir ilişki vardır. Yukarıda yaş dağılım piramidi verilen popülasyonla ilgili olarak verilenlerden hangileri yanlıştır diyor. Bu e, genç sayısının üreme çağındaki bireylerin fazla olduğu, büyümekte olan yani gelişmekte olan bir popülasyona ait yaş dağılımı değil mi arkadaşlar? Yaş dağılımlarını bir hatırlarsak üç farklı yaş dağılımı vardı. Birincisi dengede olan, şöyle gösteriyorduk. Yani hem çocuk, ergin ve yaşlı birey sayısı, şöyle çocuk, ergin, yaşlı diyelim. Bu dengedeki popülasyondu. İkincisi işte sorumuzda olan çocuk, ergin ve yaşlı birey sayısına baktığımızda büyüyen yani gelişen bir popülasyon. Bir diğerini ise ters şöyle gösteriyorduk. Çocuk sayısı daha az, Ergin, yaşlı sayısının fazla olduğu, gerilemekte olan, gerileyen diyelim bir popülasyon, küçülen bir popülasyon var. Burada bizim e, gördüğümüz büyümekte olan bir popülasyon. Evet bakalım, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelebilir. Yanlıştır tabii ki. Genç birey sayısı çok azdır. Hayır, oldukça fazladır. Yanlış diyoruz. Küçüme, küçülmekte olan bir popülasyondur. Hayır, gelişen bir popülasyondur. Bu da yanlış. Yaşlı birey sayısı gördüğünüz gibi azdır. Burada fazla dediği için bu da yanlış oluyor. Yani doğru yanıtımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, burada da bir grafik sorusu var. Bir popülasyonun birey sayısındaki değişimi grafikteki gibi gösterilmiştir diyor. Yorumlarından hangileri doğrudur? Birey sayısı T birde önce sabit, sonra artmaya başlamış gördüğünüz gibi. T ikide zamana bağlı olarak azalmış. Ee, şimdi yorumlara bakalım. T bir aralığında dışa göç artmıştır. Dışa göç artsaydı birey sayısı azalırdı. Yanlış oluyor. T iki aralığında avcı sayısı artmış. Evet, birey sayısı azaldığına göre avcı sayısı artmıştır diyebiliriz. T bir aralığında rekabet azalmış, besin miktarı artmıştır. Birey sayısı arttığı için doğru kabul ediyoruz. T iki aralığında yaşam alanı daralmış, dış göç artmıştır diyor arkadaşlar. Yani birey sayısının azalması burada rekabete bağlı olarak olabilir. Yani yaşam alanı daralmasına bağlı bir rekabet olabilir. Aynı zamanda dışa göç olabilir diyoruz. Doğru dediği için iki, üç ve dördün olduğu B şıkkımız doğru yanıtımız oluyor. E, bu sorumuzda da gene yaş dağılımı ile ilgili bir grafik görüyoruz gördüğünüz gibi. Grafiğe göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada e, grafiği bir görelim. Çocuk sayısı az, ergin sayısı, yaşlı sayısı giderek artıyor. Yani hangi e, yaş dağılımına benziyor? Şöyle gösterdiğimiz ters üçgen. Yani şurası çocuk, ergin, yaşlı. Küçülmekte olan, yani gerileyen bir, gerileyen populasyon yaş dağılımı değil mi arkadaşlar? Grafikle özdeşleştirdiğimizde böyle görüyoruz. Doğum oranı fazla, ölüm oranı azdır. E, şimdi burada gerileyen bir popülasyon olduğu için tam tersi olması gerekiyor. Yani yanlış diyoruz. E, bir diğeri birey sayısı zamanla artış gösterir. Hayır. E, ergin birey sayısı azaldığı için, yaşlı çok fazla olduğu için birey sayısı zamanla azalma gösterecektir. Gelişmiş bir ülkeye aittir. Evet, gelişmiş ülkelerde arkadaşlar e, genellikle yaş dağılımı bu şekildedir. Yani doğru yanıt C şıkkı olacak. E, bu sorumuzda da populasyon ekolojisi ile ilgili bir paragraf sorusu verilmiş arkadaşlar. Önce paragrafı bir okuyalım ne verilmiş.
Her bir e, hayvan türünün büyüyebileceği, üreyebileceği ve hayatta kalabileceği bir çevresel sıcaklık, nem ve besin sınırları aralığında yaşar. Bu yüzden uygun bir çevre yaşam için gerekli her şeyi karşılamak zorundadır. Tropikal bir bölgede yaşayan bir tatlı su midyesi tropikal okyanuslardaki sıcaklığı tolere edebilse bile okyanustaki tuzluluk kendisini öldürecektir. Kuzey Buz Denizi'nde yaşayan bir yılan yıldızı tropikal okyanuslardaki tuzluluk oranlarını belki tolere edebilir ama okyanusun sıcaklığını tolere edemez. Dolayısıyla sıcaklık ve tuzluluk bir hayvanın çevresel sınırlarının iki ayrı boyutunu oluşturur. Başka bir değişken olan pH işin içine kattığımızda bu tanım üç boyuta çıkar. Yukarıdaki parçaya göre yorumlarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Her canlının hayatta kalabileceği çevre koşulları sınırlıdır. Evet, değil mi? Yani e, mesela diyelim ki sıcaklık normalse e, burada nem veya pH sınırlandırabiliyor. Dolayısıyla çevre koşullarında sınırlılık söz konusu. İkinci öncülde bir çevrede canlılığın kalabilmesi için o çevrenin yaşam koşullarının tümünün karşılanması gerekiyor. Yani mesela sıcaklığı tolere ettin, sıkıntı yok ama pH değişkenlik gösterdi. Dolayısıyla yaşayamayacaksın. Demek ki yaşayabilmesi için canlının tüm koşulları karşılaması gerekiyor. Su ekosistemlerinde canlılık için sıcaklık önemliyken tuzluluk ve pH pek önem taşımaz. Hayır, öyle değil. Tam tersi, hepsi önemlidir diyoruz. Bir tane etken bile olsa diğerleri farklı şekilde, olumsuz şekilde canlının gelişmesini etki edebilir. Dördüncü öncülde de her canlının tolere edebildiği faktörler ve değerler farklıdır. Evet, burada iki farklı türden bahsetmiş değil mi arkadaşlar? Ee, mesela yılan yıldızı ile e, tatlı su midyesi kıyaslaması yapmıştı. İkisinin de yaşayabileceği faktörler farklılık gösteriyordu. Doğru istediği için bir, iki ve e, dördün olduğu E şıkkı doğru oluyor. Ee, sorumuzda bir popülasyonun taşıma kapasitesine ulaşmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar demiş. Taşıma kapasitesini bir hatırlayalım. Ee, belirli bir coğrafik alana yerleşmiş olan popülasyonlarda popülasyonun bulundurabileceği en fazla birey sayısına taşıma kapasitesi diyorduk arkadaşlar. Ee, popülasyonlar kesinlikle taşıma kapasitesini aşamıyorlar çünkü çevre direnci popülasyonun büyümesini sınırlandırıyordu. Dolayısıyla burada e, taşıma kapasitesine ulaşması için çevre direncinin azalması gerekir değil mi? Direkt doğru yanıtımız görünüyor. C şıkkı diyeceğiz. Ee, yine bir grafik sorusu var. Burada grafikte tavşan popülasyonuna ait birey sayısının zamana göre değişimi verilmiş.
E, birde ikide birey sayısı artıyor. üçte maksimuma ulaşıyor. dörtte beşte de azalmaya başlamış. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci zaman aralığında çevre direnci yüksek değildir. Evet, çevre direnci yüksek olsaydı birey sayısı azalırdı arkadaşlar. Birey sayısı artmış. Yani çevrenin herhangi bir etkisi yok. Bunu almıyoruz. Yanlıştır dediği için. İkinci zaman aralığında tavşanla beslenen avcı sayısı azalmıştır diyor. Evet, azaldığı için zaten birey sayısı artıyor. Bu da doğru. Kabul etmiyoruz. Üçüncü zaman aralığında popülasyon yoğunluğu en yüksektir. Gördüğünüz gibi artık belki de taşıma kapasitesi ulaşmış bile olabilir. Maksimum. O yüzden doğru olduğu için almıyoruz. Dördüncü zaman aralığında çevre direnci azalmıştır. Çevre direnci azalsaydı birey sayısı artardı değil mi arkadaşlar? Çevre direnci birey sayısını e, sınırlandıran, kısıtlayan etkenler, faktörler, yanlış oluyor bu. E'ye de bakalım. Beşinci zaman aralığında birey sayısındaki artış negatif değerde azaldığı için, evet normalden az olduğu için kabul edebiliriz bunda. E, doğru yanıtımız D şıkkı. E, yanlış. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bu kadar videomuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.